Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün RKS Reale 125 ile kısa bir tur atacağız ve birkaç soruya, yani birkaç gelen yoruma ben buradan cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir yorum geldi ve bu çok dikkatimi çekti. Bayiden, yani bir arkadaşımız bayiye gidiyor ve bayiden bir Heybird özelliği olmadığı konusunda bir bilgi aldığını söylüyor. Arkadaşlar ben de motoru almaya gittiğimde bayi bana da Heybird bilgisi vermedi ama ben kendi araştırmalarım ve kullanımlarım dahilinde edindiğim bilgiye göre Heybird özelliğinin olduğunu anladım. Ayrıca şunu söyleyeyim. RKS Reale qjmotor ATR 125 serisinin qjmotor ATR 125 serisi olarak üretiliyor. Sadece etiketleri RKS olarak değiştiriliyor şu anda. Ve ATR 125 serisine de baktığımızda bir Heybird özelliği var. Ayrıca benim izlenimime göre Start Stop özelliği de Heybird sayesinde çalışıyor. Buna da bir değinmiş olalım. Arkadaşlar motorum şu anda 210 kilometreye yaklaştı. Hani motorla ilgili bir memnuniyet mi? Yani tabii ki de bir motorun memnuniyetini anlayabilmek için çok uzun zamanlar kullanması gerekiyor ama ben şöyle aktarabilirim. Evet, motordan şu an memnunum. Hani şu anda 125 ve 150 cc bantlarında sahip olduğum motorların arasında en keyifli kullandığım bir motor diyebilirim. Ayrıca motorumuzun hani şu an rodajda olduğu için çok böyle ani hareketler ve ani tepkilemeler yaptıramıyoruz. Ama ilk izlenimlerim, yani ilk günden beri söylediğim izlenimlerim ise motorun gerçekten tepkileri çok güzel. Yani aldığınızda sanki bir 125 cc'lik motor değil de bir 250 cc'lik, 350 cc'lik bir motor kullanıyormuşsunuz gibi bir hissiyatı veriyor. Bu da açıkçası <clears throat> çok hoşunuza, yani benim hoşuma giderek kullanıyorum. Hani bu hissiyatı hissetmem bana şöyle bir hava veriyor. Ya motorun hani bir an Reale değil de farklı bir marka ve çok yüksek bir motor, yani 250-350 cc'lik bir motormuş gibi bir izlenimiyle kullanıyorum. Bunun havası tabii ki kullanırken ister istemez biraz olsun üstümüze yansıyordur diye düşünüyorum. Dışarıdan bir görmek lazım kendimizi. Daha sonrasında arkadaşlar <clears throat> şöyle söyleyeyim size. Motorun aksesuar konusunda biraz sıkıntısı olduğunu gelen yorumlarda ve sorularda ben bu konuya değindim. Aksesuar konusunda arkadaşlar biz Hızlı Teker ailesi olarak aynı zamanda biliyorsunuz ki online satış yapıyoruz. Aksesuar konusunda da biz bunların çözümünü bulmaya başladık ve aksesuarları yavaş yavaş temin etmeye başladık. Bunları zaman zaman motorumuza ekleyeceğiz ve motorumuza ekledikçe de videosunu paylaşacağız arkadaşlar. Çok güzel aksesuarlar, hani çok iyi markalardan çok güzel aksesuarlar bulmaya başladık ve bunların bağlantı ekipmanlarına kadar hepsini bizler kendimiz temin edeceğiz arkadaşlar.
Bu konuda da sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmak isteriz. Ayrıca bir aksesuar aldığınızda nasıl kurulacağına dair de gerekli bütün teknik desteği de bizler sizlere sağlıyor olacağız arkadaşlar. Evet, motor güzel. Tekrardan sorularınız olursa ve istediğiniz aksesuar parça olursa videolara yorum olarak yazarsanız bunların teminini de yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.